Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, nasip olursa bugün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesinden bir sahabeyi inşallah vaktimizin el verdiği ölçüde tanıtmaya çalışacağız. Tabii bu sahabenin yaşamış olduğu bir hadise var. Yani büyük çoğunluğunuzun bildiğini zannettiğim bir hadise. Önce bu hadiseyi bir anlatalım. Ondan sonra bu sahabe hangisiymiş bir tahminde bulunalım bakalım. Sonra da biz o sahabeyi e, tanıtmaya başlayalım inşallah. İslam'ın ilk yıllarında Hazreti Ömer malumunuz Müslüman olmadı. İlk zamanlar İslam düşmanlığı yaptı. Müslümanlara eziyet etti. Hatta bir gün e, böyle e, Darun Nedve denilen Mekke'nin parlamentosunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aleyhine konuşmalar yapılıyor idi. O da çok fazla hiddetlendi. Ben dedi Muhammed'i öldüreceğim dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Evinden böyle kışını, kılıcını kuşanmış vaziyette çıktı. Tabi giderken yolda Nuaym bin Abdullah var. O da Müslüman. O da Hazreti Ömer'in kabilesinden fakat gizliyor. Hazreti Ömer'in kız kardeşi Fatıma binti Hattab, o da Müslüman, o da gizliyor. Eniştesi var Said bin Zeyd, o da Müslüman, o da gizliyor. Tabi yolda giderken Nuaym onu gördü. Dedi nereye gidiyorsun ey Ömer? Dedi ben dedi Muhammed'i öldürmeye gidiyorum dedi. Ya dedi sen dedi e, nefsin seni aldatmış dedi ya. Yani sen Muhammed'i öldürürsen onun kabilesi yani seni yaşatmazlar. Sonra orada şöyle bir uyanıklık yaptı. E, niyeti şu: Hazreti Ömer peygamberimize zarar vermesin diye onun yönünü şaşırtmak için senin dedi kız kardeşin bile Müslüman oldu, enişten bile Müslüman oldu. Öyle mi dedi? Önce onları öldüreceğim, sonra Muhammed'i öldüreceğim dedi. Bu sefer yolu değiştirdi. E, Efendimiz'e gidecekken bu sefer kız kardeşin evine doğru gitmeye başladı. Tabii eve yaklaşmaya başlayınca Sesler gelmeye başladı. İçeriden KUR'AN sesi geliyor. O da KUR'AN-ı Kerim'i tanıyor zaten. Tabi sesi duyunca anladı ki e, yani duydukları doğru. Tabi Hazreti Ömer hem bir seslenerek geliyor. Onun sesini duydular içeride kız kardeşi Fatıma. Sonra hemen alelacele e, bu KUR'AN sayfalarını saklamaya başladılar. Orada Habbab bin Eret de var. KUR'AN okuyordu onlara. E, işte eniştesi Hazreti Ömer'in, o da orada Said bin Zeyd. Sonra bir telaşla saklanmaya çalışırken Hazreti Ömer geldi, kapıyı vurdu derken patır kütür içeri girdi. Dedi ne yapıyorsunuz siz burada? Dedi bir şey yapmıyoruz. Dedi duyduklarım neydi? Tabii e, onlar söylememeye çalıştılar. Çünkü gizli gizli İslam'ın yaşandığı, anlatıldığı dönem. Bu sefer e, eniştesi Said bin Zeyd tokatlamaya başladı. Yani iyi bayağı bir tartakladı onu. Kız kardeşi Fatıma ona mani olmaya çalıştı. Sen ne yapıyorsun diye. Önüne geçti. Ona da birkaç tokat vurdu böyle. Yüzü falan kan revan içerisinde oldu. Bu sefer e, kız kardeşi böyle dişi aslan gibi kükremeye başladı. Sen dedi ne yapıyorsun dedi. Biz Allah'a inandık dedi. Resulüne inandık dedi. Sen bizi öldürsen de biz bu dinden vazgeçmeyiz deyince çok şaşırdı böyle. Kız kardeşinin böyle bir dişi pantere dönüşmesi adeta. Sonra e, tabii kız kardeşini böyle kan revan içerisinde de görünce kalbinde böyle bir farklılık meydana geldi. Ya da şu okuduklarınızı bir getirin dedi ya. Sonra o Habbab bin Eret, o KUR'AN okuyan o sahabi evde gizlenmişti. O da çıktı. Sonra hemen KUR'AN-ı Kerim'i yapraklarını getirdiler ancak sen dediler Müslüman değilsin. Bir gusletmen lazım ondan sonra, yoksa vermeyiz. O da gusletti. KUR'AN-ı Kerim sayfalarını aldı ve orada okumaya başladı. Tabii e, Taha suresinin baştan ayetlerini okudu. E, okuyunca bu sefer Hazreti Ömer'de bir değişiklik oldu. Dedi ki ya bu ne güzel, ne kerim bir kelamdır. Böyle çok hoşuna gitti ve Rabbimiz Celle Celaluhu o KUR'AN'ın ayetleriyle o ev içerisindeki o manevi atmosferde onun kalbine iman nasip etti. Habbab bin Eret o gizlendiği yerden kalkmıştı. Dedi ki ya dedi Ömer dedi ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senin hakkında dua etmişti dedi ya. O da hiç duymadı bunu, merak etti. O duayı söyledi. Neymiş o dua? Ey Allah'ım İslam'ı Ebul Hakem bin Hişam yani Ebu Cehil ve Ömer İbni Hattab'la yani o, onlarla teyit et. Onlardan birisiyle. Çünkü onlar Mekke'nin ileri gelenlerinden, onların ikisi ya da birisi Müslüman olduğu zaman Mekke'de kitleleri peşinden sürükleyecek güçlü, kuvvetli böyle bir duba gibi insanlar. Tabii bu duayı da duyunca çok da memnun oldu. Dedi ben dedi iman edeceğim dedi. Efendimiz nerede dedi. Onun yolunu bana gösterin. Safa tepesinde Erkam radıyallahu anh var. on yedi yaşında bir delikanlı. Erkam bin Ebil Erkam. Evini peygamberimize açmış. Orada İslami eğitim yapıyordu Efendimiz. Müslüman olanlara böyle İslam'ın inceliklerini, iman esaslarını, ahlakı vesaire falan onları talim ediyor, anlatıyor idi. Sonra tarif etti. O da gitti. Tabii git, gitti ancak Bu Ebu'l Erkam'ın evinin oraya geldiği zaman Safa tepesinden Hazreti Ömer'i gördüler. Kılıcı falan kuşanmış. Dediler Ömer geliyor. Dediler ya bu hiç hayır, hayıra gelmez. Yani kılıç da üzerinde. Sonra Efendimiz dedi bırakın gelsin dedi. Neyse izin verildi. Hazreti Hamza dedi ya geleceği varsa göreceği de var dedi yani. O iyi niyetle gelirse eyvallah ama kötü niyetle gelirse e, göreceği de vardır dedi. Sonra gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ey İbni Hattab dedi ya, sen sana ne oluyor dedi ya, daha hala iman etme vaktin gelmedi mi diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona sarsıcı cümleler söyledi. Zaten o da hazır vaziyette iman etmek için gelmiş idi. Ve Hazreti Ömer iman etmek için, Müslüman olmak için geldiğini beyan etti. Ben dedi ey Allah'ın Resulü, Allah'a, Resulüne ve senin katından getirdiklerine iman etmek için buraya geldim deyince Efendimiz bir tekbir getirdi. Allahu Ekber dedi. Sahabe-i kiram da o oda içerisinde kırka yakın sahabe vardı. Onlar da bulundukları yerden çıktılar. Onlar da Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye tekbir getirmeye başladılar. Mekke'nin bütün sokaklarından o Müslümanların sevinç tekbirleri duyulmuş oldu. Ve Hazreti Ömer e, o evde Müslüman oldu. Kimin evinde? Kız kardeşinin evinde. Orada kim vardı? Habbab bin Eret vardı. Evdekileri KUR'AN öğretmek için, İslam'ı anlatmak için gelmiş idi. Bir de o kız kardeşi Hazreti Ömer'in Fatıma binti Hattab vardı. Bir de onun kocası, yani Hazreti Ömer'in eniştesi Said bin Zeyd vardı. Şimdi bu sahabiler içerisinde Hazreti Ömer tabi sonradan e, daha yakından tanıyacağız onu. Aşere-i Mübeşşere'den, cennetle müjdelenen on sahabeden birisi Hazreti Ömer. Orada bir kişi daha var. Bugün o sahabeyi inşallah vaktimizin el verdiği ölçüde tanıtmaya çalışacağız. O sahabe de Said bin Zeyd, cennetle müjdelenen sahabe. on kişiden birisi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjde vermiş olduğu on kişiden birisi. Bugün vaktimizin el verdiği ölçüde onu tanımaya çalışacağız. Bir gün Efendimiz şöyle buyurdu. on kişi cennettedir. O aşere-i mübeşşereyi saymaya başladı. Ebu Bekir cennettedir, Ömer cennettedir, Osman cennettedir, Ali cennettedir, Zübeyir bin Avvam cennettedir, Talha bin Ubeydullah cennettedir, Abdurrahman bin Avf cennettedir, Ebu Ubeyde bin Cerrah cennettedir, Sa'd bin Ebi Vakkas cennettedir dedi. Sonra sustu Efendimiz. Dokuz kişiyi saydı. On kişi demişti ya. Sahabe dedi ki ya Resulallah onuncusu kim? Efendimiz sonra cevap verdi. Sa'd bin Zeyd'tir dedi. Şimdi bu hadis-i şerifi Sa'd bin Zeyd ileride bunu rivayet edecek, anlatacak insanlara. Ancak anlatırken orada üç tane hadiseyi görüyoruz. Bir, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl o hadiseyi, o sözleri anlattıysa onun gibi anlatma yöntemini takip ettiğini göreceğiz. Bir de özellikle Hazreti Ali radıyallahu anh aleyhine konuşulduğu zaman orada onu savunduğunu görmüş olacağız. Ee, bir de kendisinin böyle ön plana çıkarıp ya işte bak ben de cennetteyim ha, böyle ön plana çıkarmadan kendi ismini gizlediğini de söylemek istemediğini de bir tevazusunda görmüş olacağız.
Şimdi bir mescide geldi. Tabi idareciler de orada. Orada oranın imamı başladı Hazreti Ali aleyhtarlı cümleler konuşmaya, böyle sohbet etmeye, bir şeyler konuştu. Tabi Said bin Zeyd çok rahatsız oldu bundan ve hemen ayağa kalktı ve dedi ki şehadet ederim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dedi. on kişi cennettedir. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte saymaya başladı. Peygamber cennettedir, Ebu Bekir cennettedir, Ömer cennettedir, Osman cennettedir, Ali cennettedir, Talha cennettedir, Zübeyir cennettedir, Sa'd ibn Malik yani Sa'd bin Ebi Vakkas cennettedir, Abdurrahman İbni Avf cennettedir dedikten sonra isterseniz onuncuyu da söylerim dedi. Onuncu kendisi halbuki. E, direkt söylemedi. Efendimiz de onuncuyu direkt söylememiş idi. Durdu. Ya onuncu kim dediler? Sükût etti, söylemedi. Ya tekrar ya onuncu kim dediler? Öyle deyince o Said İbni Zeyd'dir dedi. Yani kendisi. İşte Said İbni Zeyd Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetle müjdelediği o kutlu sahabelerden birisi. Tabi e, bu sahabinin babası Amr. Onun bir de babası vardı Nüfeyl. O Nüfeyl de yani soyu Hazreti Ömer'in soyu ile birleşiyor. Hatta biraz daha büyük büyük dedelerine baktığımız zaman orada da Kâb bin Lüey'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in soyuyla birleşiyor. Böyle bir sahabi kendisini tanıyacağımız. Tabi babası çok önemli bir kişi. Şöyle ifade edeceğim. Said bin Zeyd'i anlatırken babasından bahsetmemek olmaz. Babası Zeyd bin Amr. O İslam gelmeden önce bir arayış içerisindeydi. Putları sevmiyor. Putlara kurban etmeyi sevmiyor. Yani bir olan Allah'ı arıyor. Hatta böyle e, özellikle Şam taraflarına böyle e, ziyaretlere gitti, arayışa gitti. Orada rah, böyle rahiplerle, papazlarla görüştü. Onlara gitti, anlattı. Fakat onun aradığı şey dediler ki ya sen e, yani İbrahim'in dinini arıyorsun dedi. Yani anlattığı vasıflarla. Sonra o da şöyle diyordu. Benim ilahım İbrahim'in Allah'ı, dinim de İbrahim'in dinidir demeye başlamış idi. Böyle bir özelliği var idi. Hatta e, nasıl ibadet edileceğini de bilmiyor. Çünkü fetret dönemi ya, dinler bozulmaya başlamış. Zaten e, Tevrat bozulmuş, sonra İncil geldi, o da bozulmuş. E, sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelecek fakat bir fetret devri. Nasıl ibadet edileceğini de bilmiyor. Şöyle dua ediyordu Rabbimize. Allah'ım sana ne şekilde ibadet edileceğini bilmiyorum. Yani keşke bilseydim öyle ibadet ederdim. Ancak sen nasıl ibadet edileceğini biliyorsun. Bana Yani bunu öğret diye, ben bunu öğrenmek istiyorum diye, sana nasıl ibadet edeceğini bilmiyorum diye böyle Allah'a yalvarıp böyle ibadeti öğrenme, e, tevhid inancında dosdoğru olma kararlılığını da ifade ediyordu. Hatta böyle e, avucunun içine secde ettiğinden bahsedilir mesela. Bir ibadet arayışında ya, bir olan Allah'a ama putları sevmiyor. Tabi bir husus daha var onun özelliklerinden birisi. Kız çocuklarını diri diri gömen aileler vardı ya, hemen onları yakalıyor. Ya ne yapıyorsunuz siz? Ver çocuğu bana. Çocukları alırdı, o çocukları beslerdi, büyütürdü. Belli bir kıvama çocuklar geldikten sonra o ailelere gider, al istersen al çocuğunu, ben yine onun masraflarını karşılarım derdi. Yani böyle bir merhameti, şefkati de vardı. Ee, Said bin Zeyd'in babası olan e, böyle Zeyd bin Amr'ın. Şimdi bir gün Şam tarafına gitti. Orada e, efendim e, böyle Yahudi bir alimle görüştü. Ya ona dedi ben bir olan Allah inancını arıyorum. Ya o da sen dedi Yahudi'yle girersen de zarar görürsün dedi. Efendim bir rahibe gitti. O da sen dedi Hristiyanlıkta aradığını bulamazsın dedi. E, senin dedi aradığın dedi yani Hanif dini. Bir olan Allah inancı İbrahim'in dini. Senin aradığın buralarda yok dedi. O aradığın senin memleketinde dedi. Yani orada zuhur edecek deyince e, bu sefer e, o da e, yola çıktı. Nereye gidecek? E, kendi memleketine. Öyle bir müjde aldı ya, çünkü eski kitaplarda yani Tevrat'ta da İncil'de de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geleceği isim olarak zikrediliyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Saf suresinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özellikle İncil'de onun Ahmet isimle ismiyle müjdelendiğinden bahsedilir. O da e, kendi memleketinde Mekke'de geleceğini duyunca hemen fazla yolu böyle şey yapmadan dönüp Mekke'ye gitmek istedi. Tabi giderken e, orada e, Bedeviler tuttu onu öldürdü. Niye öldürdü? Çünkü kendisi bir olan Allah inancına sahip ya. Hazreti Ömer'in babası da o dönemde bir olan Allah inancına düşman. O çok zulmetti ona. Çok eziyet etti. Hadi bazı gençleri organize etti. Ee, onu dövdürdü, kovdu. Mekke'ye sokmadı. Ne zaman girdiği zaman dövdürüyor, kovuyor. Yani Hazreti Ömer'in adamlarını da onu, Hazreti Ömer'in babasının adamlarını da onu öldürdüğüyle alakalı böyle ifadeler de var. Ee, böyle büyük bir sıkıntı çekti. Şimdi kurban, putlara kesilen kurbanların etlerinden yemez idi. Mesela bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de bulunmuş olduğu böyle bir davette böyle bir putlara kesilen bir kurban etleri konuldu bir ziyafet. Efendimiz de bu Zeyd bin Amr da yemedi. Ondan yemediler. Hatta onlara dedi ki ya dedi ben dedi ey Kureyş topluluğu, yani Allah'a yemin ederim ki ben yani bir olan Allah inancına, tevhid inancına, Hanif dinine mensubum. Benden başka böyle kimse yoktur. Yani bu kararlılığın ifadesi edince. Hatta bu koyunları putlara keserlerken Şöyle bir akıl yürütme yapıyor idi onlara. Diyordu ki yahu Allah koyunu yarattı mı? Yarattı. Gökten su indirdi mi? İndirdi. Yerden ot bitirdi mi bu hayvanlar yesin diye? E hayvanlar da onu yiyor. Ya Allahu Teala yani koyunu yarattı, gökten su indirdi, otları bitirdi, hayvan bunu yedi. Ya bütün bunları Allah yarattı. Siz niye Allah'a şirk koşuyorsunuz da Allah adına bu hayvanları kesmiyorsunuz da putlar adına kesiyorsunuz diye onlara sitem eder, onları cahillikle suçlardı. Böyle bir kararlılığı da vardı. Tabii nihayetinde e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le kavuşmak, e, ona iman etmek üzere e, Mekke'ye gelirken işte sokak takımı tarafından e, öldürüldü ve onu da e, artık öldürüldükten sonra şunu da öğreniyoruz. Bu öleceği esnada bir duası var. Kim için? Oğlu için. Oğlu için, Said için, Said bin Zeyd için bir dua etti. Dedi ki ya Rabbi beni bu hayırlı şeyden mahrum ettiysen oğlum Said'i ondan mahrum etme. Yani baba duası. Şimdi Said bin Zeyd Müslüman olacak ya, işte babasından, ailesinden gelen bir damar var. Bir olan Allah inancını araması, putları sevmemesi, Allah adına kesilmeyen etleri yememesi gibi böyle bir kararlılığı var. Bir de baba duası var. Yani o damardan gelip Said bin Zeyd de çok rahat, çok kolay bir şekilde Müslüman olmuş oldu. Tabii sonrasında ne oldu? İleride Said bin Zeyd babasını çok merak etti. Efendimiz'e sorayım dedi. Onun durumu nedir? Yani İslam gelmeden beş sene kadar önce, işte Efendimiz'e Kadir Gecesi'nde KUR'AN vahyi inmeye başlayınca ondan beş sene kadar önce vefat etti. Ancak bir olan Allah inancına sahip, tevhid inancına sahip idi. Geldi Efendimiz'e dedi ki e, Said bin Zeyd babası hakkında, Ya Resulallah, yani sen babamı biliyorsun. Yani tanışıyorlar zaten. Yani sana anlatıldığı ya da sana sen de onu bildiğin gibi onu biliyorsun. Şayet sana yetişseydi yani o sana iman edecekti, sana tabi olacaktı. Sen ona istiğfar et, onun için Allah'tan mağfiret dilemez misin diye e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den babası için bir mağfiret talebinde bulundu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de evet ben onun için mağfiret, mağfirette bulunuyorum, istiğfarda bulunuyorum. Çünkü şüphesiz ki kıyamet gününde o Zeyd bin Amr tek başına bir ümmet olarak haşrolunacaktır dedi. Yani tek başına tevhid inancını hiç kimseden korkmadan kararlılıkla savunduğundan ve bu uğurda da vefat ettiğinden dolayı ahirette de tek başına bir ümmet olarak haşrolunacağını da Efendimiz oğluna bir müjde olarak verdi. Hatta Ayşe annemizden rivayet edilen bir hadis-i şerifte de Efendimiz cennete girdiğini, tabi cennette Zeyd bin Amr için, o Said bin Zeyd'in babası için böyle mükafat olarak iki cennet ağacını orada gördüm diyor. Yani onun yolunun doğru olduğunu, bir olan Allah inancına sahip olduğunu ve bu uğurda Yürüdüğünü ve ahirette onun mükafatını alacağının güzel müjdelerini görmüş oldu ve Efendimiz de onu oğluna müjdelemiş oldu. Tabi e, Said bin Zeyd e, babasından böyle bir e, tevhid inancı terbiyesi aldıktan sonra ne yaptı? Efendimiz geldiği zaman çok rahat iman etti. İlk iman edenlerden. Yani ilk Hazreti Ömer'den bile önce iman edenlerden. Hatta Peygamberimiz bu e, Erkam'ın evi var Safa Tepesi'nde. İlk Müslümanlar onun evinde toplanıp Efendimiz orada İslam'ı anlatır idi. Efendimiz daha oraya taşınmadan önce o e, ne yapmıştı? Müslüman olmuştu. Böyle bir kararlılığı var. Hanımı da Hazreti Ömer'in e, kız kardeşi Fatıma binti Hattab, o da Müslüman oldu. Beraber ailece Müslüman oldular. Fakat şöyle bir durum var. Onu özellikle ifade edelim. Şimdi Hazreti e, Said bin Zeyd'in babası nasıl tevhid inancına sahipti? Ona zulmeden kimdi? Hazreti Ömer'in babası Hattab. Çok eziyet etti. Çok sıkı ayak takımını organize etti. Dövdürdü onu. Mekke'ye sokmadı, kovdu onu. Ne zaman girdi dövdürdü, kovdurdu. Çok fazla işkence. Hatta bir ara yeter artık senden bu lafları, bir olan Allah inancı laflarını duyuyoruz, putlarımız aleyhine konuşuyorsun diye çok fazla ona tepki gösterip işkence etmiş idi. Fakat kaderin çok enteresan bir cilvesidir ki Said bin Zeyd'in babası Zeyd bin Amr'a işkence eden Hazreti Ömer'in babasıydı. Said bin Zeyd'e de Müslüman olduğundan dolayı işkence edenlerin en başında gelen de o Hazreti Ömer'in bizzat kendisiydi. O da Hazreti Ömer olmamıştı. Ömer İbni Hattab idi. Hatta öyle derdi ki, yahu derdi sonradan, siz Ömer'in dedi beni ve kız kardeşini yani Müslüman olmayalım diye o bağladığını bir görseydiniz diye. Adeta zincire vuruyor. Gidip de böyle Müslüman olmasınlar diye. Böyle bir işkence gördü. Fakat ne oldu? Sonradan Hazreti Ömer onların eliyle elhamdülillah onların evinde Müslüman oldu. Zaten Ömer'i e, o işkence etmelerine rağmen Müslüman olduktan sonra artık geçmişe bir e, temiz bir sayfa çekti. Onu çok sevdi. Hatta vefat ettiği zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh onu kabre koyduğu zaman ağlamaya başladı. Gözyaşları akmaya başladı. Dediler ki niçin ağlıyorsun? Yahu dediler bu Hazreti Ömer'in ölmesi İslam'da bir gediktir dedi. Kıyamete kadar da bu gedik kapanmayacaktır diye çok üzüldü, çok ağladı. Böyle bir sahabe. Tabi ezanı Muhammedi okundu, e, vaktimiz de bitti. E, bu kadar da iktifa edelim. Sonra Said bin Zeyd'in hayatıyla alakalı diğer detayları da inşallah birlikte tefekkür etmeye çalışalım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sahabe-i kiramın, özellikle aşere-i mübeşşerenin Özellikle Raşid halifelerin yollarından giden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi, hayatımızı, ömrümüzü Efendimiz'e ve sahabelere benzetmeye çalışan kullarından eylesin. Rabbimiz bütün sahabeden razı olsun. Bizleri de onların şefaatine nail eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece, nesillerimizce namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, iffet ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten depremzede ve selzedeleri şehitlerimizin ve bütün ümmeti Muhammed'in şehitlerinin ruhları için ve hasreten depremzede yaralı kardeşlerimizin ve ümmeti Muhammed'in hastalarının şifaya olabilmesi için ve hasreten vatanımızın ve milletimizin selameti için, hasreten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.